Şimdiki insanlar çok özgür olmak istiyorlar, hür olmak istiyorlar, bağımsız olmak istiyorlar, demokrasiden bahsediyorlar. Yani eskiden olduğu gibi emredilen şeyi olduğu gibi almak, kabul etmek taraftarı değiller.
Bu bugünkü asrın ifadesi efendim.
Evet.
Hür olmak istiyor. Şey mi? Hakikati anlasa insan öyle bir hür ki halife-i zemin, yani zeminin halifesi, kainatın sultanı gibi yani. O kadar bir genişlik, o kadar bir vüsat, emellerine, hayallerine, idrakine, anlayışına yani, fehmine öyle bir genişlik veriyor ki Risale-i Nur, kainat vüsatinde, yani kainat genişliğinde ebedi olarak, hem de ebeden namzat olarak onun duygularını, istidatlarını inkişaf ettiriyor. İslamiyet böyle. Bunun daha üstünde bir inkişaf olabilir mi? O hayvani hürriyet var ya, hayvani hürriyette daha çok zevklenmek için fani de böyle dünyanın fani hayatın lezzetleriyle, keyifleriyle kendini uyuşturmak istiyorlar yani. Esas İslamiyet dini, hak din olarak bütün amel, bütün muameleleri, amelleri geniş külliyet kesbediyor. Ne diyeyim ben, nasıl ifade edeyim yani? <laughs> Nasıl ifade edelim? Bunu anlamadan, idrak etmeden nasıl o şeyleri anlayacaklar? O hayvani hürriyet denilen o. Esas insanın genişliğini, vüsatini Allah'ın yeryüzünde halife olarak yarattığını bilmemekten gelen kısır bir anlayış ve hebaan mensura. Bugün milyonlar nesiller mahvoluyorlar. Çünkü kainattaki o ilahi nizama, Allah'ın koyduğu kanunlara riayet etmedikleri için istidatlarını fani ve kısır şeylere sarf edip inkişaf ettiremiyorlar.